Y K S iki bin yirmi beş tayfa, hepinize merhabalar arkadaşlar. Piyasadaki birbirini tekrar eden yayınlardan ve sorulardan sıkıldık diyenler, kimya sorularını çözmekte zorlanıyoruz diyenler, işte size özel bir fikirle geldim. Uzman kadrosu, yeni nesil sorular ve zengin içeriklerle kısa ve hızlı bir şekilde öğrenmenizi sağlayacak olan Oktet Yayınları. T Y T Soru Bankası, A Y T Soru Bankası, T Y T ve A Y T'de branş denemeleriyle piyasaya hızlı bir giriş yaptı. Peki neden Oktet Yayınları? Gelin beraber detaylı inceleyelim. Sizin için Oktet Yayınları Kimya branş denemesini inceliyoruz. Hazırsanız haydi başlayalım. Her denemede sorulardan önce ne verilmiş? İpucu bilgiler verilmiş. Bu ipucu bilgiler konuyu kısa bir şekilde sizin için zaten özetlemiş. Daha önce çalıştığınız bir konunun ikinci bir tekrarı niteliğinde olmuş. Burada da bilginin unutulmasının önüne geçilmiş. Artı yanlarından biri bu. Hemen diğer tarafta baktığımızda her denemenin sonuna Ö S Y M sorusu eklenmiş. O konuyla alakalı daha önce çıkmış olan sorular her denemenin sonuna entegre edilmiş. Bu da güzel bir artı olmuş. Dolayısıyla denemenin analizini yaptığında sorunun nereden gelebileceğini artık tahmin edebileceksin. Diğer bir T Y T'ye çalıştım ama çalıştıktan sonra da A Y T'ye başladım. Aradan zaman geçtiğinde konular unutuluyor diyen arkadaşlar. Denemenin hemen sonunda Oktet özel bilgiler ve çözümler var. Her deneme içerisinde seçtiğimiz sorulara ait olan kısa özet bilgileri sana T Y T'yi unutturmayacak, T Y T bilgilerini tekrar ettirecek şekilde ne yaptık? Getirdik buraya, yerleştirdik. Bu özet bilgilerle deneme çözdükçe bilgilerin her zaman için taze kalacak. Dolayısıyla bu da artı yanlardan biri olmuş. Son olarak cevap anahtarının hemen yanına konu ve, konu ve kazanım ilişkisi eklenmiş. Burada da dışarıdan bir desteğe ihtiyaç duymadan kendi koçluğunu kendin yapacaksın. Artık hatanın nerede olduğunu biliyorsun. Yanlış yaptığın soruda örneğin üç, birinci denemenin üçüncü sorusunu yanlış yaptın. Bu soruya ait kazanıma dönmen gerektiğini biliyorsun. O kazanıma dönüp kazanımı tekrar edeceksin. O kazanımla ilgili en az bir tane test çözeceksin. Bütün bu saydıklarımız Oktet yayınlarının artı yanları. Umarım faydalı olmuştur gençler. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek dileğiyle.